Low poly bir obje yaptık. Buna nasıl renk vereceğiz? Tek renk olarak hemen sağdan materyale geliyoruz. New diyoruz. Buradan wood_2 diyelim. Daha sonra buradan UV shader kısmına geçiyoruz. Shader editörden. Buraya Shift A'ya bastık. Hemen image yazıyoruz. Image texture ekliyoruz. Daha sonra color'a bağlıyoruz. Base color'a. Siyah bir renk oluşuyor eğer doğru yaptıysak. Henüz, çünkü neden? Çünkü burada boş. Tekstür boş olduğu için. Buradan şu şekilde benim var olan bir color paletim var. Üstteki gibi. Bunu verince böyle her şeyin farklı farklı renklere büründüğünü görüyoruz. Bunun sebebi UV'lerinin şey olması, parça parça her tarafa dağılmış olması. Mesela seçelim. Şu yüz buradaki renkleri almış. Bu buraya gelmiş. Bu bozulmuş böyle, karışmış yani hepsi birbirine. Tek renk yapacağımız için L'ye basarak mouse'u üstüne tutuyorum, L'ye basıyorum. Mouse'u tutup L'ye basıyorum. Lüleburgaz'ın L'si. Şu dış kısımları farklı renk, iç kısımları farklı renk yapacağız. O yüzden seçiyorum bu şekilde. Devam, devam, devam. Her yer seçilene kadar. L'ye basarken Shift'e mift'e herhangi bir şeye basmaya gerek yok. Zaten ekler üstüne. Şu kısımlar dedik ki farklı olacak. Shift L ile de ayırabiliriz. Yeniden şuraları ayıralım. Farklı bir renk yapalım oraları da. Etüt olsun bize. Bunları seçtikten sonra buraya geliyoruz. Mouse'u bu tarafa alıyoruz. S 0 diyoruz. Pardon. A ile önce hepsini seçiyoruz. Burada yeniden seçmek lazım. Burada seçtiğimiz yüzler UV Editing sayfası bu arada bu. Şurası UV Editor. Burada yeniden işaretleniyor ama yeniden seçmek için A'ya basmamız gerekiyor. S 0 diyoruz. Tıklıyoruz. Buradaki bütün yüzlerin hepsini iç içe sıfır boyuta, yani iç içe gömdük. Sonra vermek istediğimiz renge geliyoruz. Mesela şey yapalım. Şuradan koyu renk şuraya koydum. Kimin üstüne koyarsam o rengi alacaklar, tamam mı? Belki biraz açık. Şöyle. Sonra tekrar edit moda girip şu yüzü üstüne gelip L'ye basıyoruz. Bunun üstüne gelip L'ye. Yani L linked, birbirine bağlı olan her şeyi seçiyor. Yani bu şuraya bağlı değil. Sadece kendi içinde bir bağlı obje diye düşünebiliriz. Daha sonra böyle, pardon, şöyle geri aldım o seçimi. Bunları tahtalar Bunların buraya geliyoruz. Aynı şekilde A, S, 0. Tıkladık. Scale'ini 0 yaptık. Şuraya gelelim. Farklı renkte bir şey attım yine, bu sefer buraya koydum. Önceki buydu. Şimdiki bu oldu. Bu tahtalar. En son ne kaldı? Şu yüzler. 1, 2 shift'e basarak tıklaya tıklaya gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Bir de alt kısım var. Şurası. Gördünüz. Şimdi buraya tekrar geliyoruz. Bakın A, S, 0. Enter. Yani scale'ini bunların büzüyoruz. Bu şey gibi. Burada açık şekilde gözüken şekildekini bir kağıtı buruşturup böyle şey yaptık yüzeylerini. Esasında yüzeyleri böyle. Şimdi burada ne renke koyarsak bu sarı noktayı tek bir noktaya dönüşmüş. Gördüğünüz gibi o rengi alır. Yani olay aslında bu. Bunu ben şu tip bir renk yapmak istiyorum. Ama belki biraz koyusu. Bakın burada kendime göre bunu Photoshop'ta hazırladım. İstediğim her renge yönelik şey var, değil mi? Gördüğünüz gibi. Ve gördüğünüz gibi artık low poly yaptığınız bir modele hızlıca renk vermeyi, materyal atamayı biliyorsunuz.